Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber ev tanıtımı videosu çekiyoruz. Bunu normalde dün çekecektim ama dün kuzenlerim geldi arkadaşlar, çekemedim. Ee, o yüzden olmadı. Neyse, şimdi hemen videomuza geçelim. Onu öyle söylemeyecektim. Allah. Allah. Başım döndü. Başım döndü, neyse. Uzatmadan başlayalım. Burası oturma odası arkadaşlar. Burada bir masamız var. Burada kuşlarım var. <laughs> Beş tane tam olarak. Bir anne var şurada sarı. Baba baba da beyaz. Şurada sarılı bir yavru var bakın. Tam şurada. Aba baba baba çıktı. Şurada sarılı bir yavru var. Burada yukarıda da iki yavru var. Allah. Oh. Bakın. Bu iki yaramaz burada. Bakın arkadaşlar, şu çok akıllı. Çok akıllı bak. Bu hiç bir şey yapmaz. Bu çok yaramaz. Oh. Şimdi salon. Salon böyle arkadaşlar. Salonumuz böyle. Burası tuvalet. Şurası banyo. Bakın böyle. Burası annemin uyuduğu oda arkadaşlar. Ee, o yüzden burayı sonra sonra göstereyim size. Bakın burası mutfak. Gördüğünüz gibi burada bir şeyimiz var. Raf şeyimiz var işte, ben tam söyleyeyim. Burada tezgahımız var. Burada dolabımız var. Şurada balkon var, orayı göstereceğim. <coughs> Burada dolaplarımız var. Burada da bardaklarımız var. Balkona içeri girmeyeceğim. Direkt şöyle göstereceğim. Bakın şöyle. Oh. O ne lan, o ışık ne? Oha. <gasps> O ne, o ne, o ışık ne? Uzaklaştı. Ne, ne ışığıysa. O bak burada da var. Bu ışık bu. Ne? Neyse. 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 Şimdi arkadaşlar kendi odamı göstereyim. Burası benim kendi odam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolabım, masam, bilgisayarım. Şurası biraz dağınık. Oraya bakmayın. Burada Titan T V Man resmi. Burada Titan Speaker Man resmi. Burada Iron Man resmi. Demir adam. <clears throat> Burada dolabım var arkadaşlar. Merhaba, ben, ben buradayım. Bakın tabletin ışığı açık. <laughs> Kapatamıyorum vallahi. Bozuldu tabletim. Durun şimdi kapatmaya çalışacağım. Normalde kapalı şu an arkadaşlar. Vallahi kapalı. Kapamıyor ışığı. Ben şu nasıl göstereceğim ama videoda olmaz. Dur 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 dur. Ben şu aynaya bakacağım da.
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Oy, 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 oy. O ses. Ödüm koptu. Ah. Benim de kapı açıldı, ödüm koptu lan. Bakın ben buradayım. Şu an tablete bakıyorum. Merhabalar. Burada yatağım var. Burada cam var. Bu, bu aslan var arkadaşlar. Galatasaray'ın kralı. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı yani ben Galatasaray taraftarı olarak zaten Galatasaraylıyım. Şampiyon olduk arkadaşlar. Yani buradan öbür takımları falan şey yapmıyorum böyle. Dalga geçmiyorum. Ama onlar da güzel oynadı. Fenerbahçe çok güzel oynadı yani. Ama yenildiler işte. Burada ayı var, ayı. Çikolata mayı. Çikolata mayı. Mayı, mayı. Du, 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 du. Neyse. Burada videolar çektiğim televizyon var. Ben burayı göstermiş miydim? Dur. Evet. Göstermiştim evet. Ama şu PlayStation dördü göstermemiştim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dur hemen kamerayı kendime çevireyim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yarın G T A arkadaşlar. <coughs> Bir şey bakıyorum. Yarın G T A beş serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Ee, tabii onu bir beş buçukta beş otuz ikide falan yayınlarım herhalde. O zaman yarın görüşürüz. Oo.